Dünyanın en büyük motosiklet üreticisinin bir tezi var. Diyorlar ki motosiklet sürücüsünün çehresi ve tabii ki beklentileri değişiyor. Ve biz bu beklentilere göre yeni motosikletler üretmeliyiz. Bu değişen şehirlilik, bu değişen motosikletçilik anlayışına göre cevap verecek motosikletleri sunmalıyız diyorlar. Enteresan bir tez, belki de haklılar. Çünkü yeni çıkan motosikletlere, özellikle bu tarz motosikletlere talep çok. Peki tarzımız nedir? Tarzımız C B ve C B R serisi, yani City Bike. Şimdi aslında elimizde çıplak dört silindirli altı yüz elli C C'lik motorlar var. Ve bu motorların üzerlerinde şasiler aynı, yürür aksam aynı, amortisörler aynı. Bir tanesi elbiseli, bir tanesi cıbıl. Bir tanesi biraz daha ağır, bir tanesi biraz daha hafif. Bir tanesi daha konforlu, bir tanesi daha az konforlu. Bir tanesi daha kıvrak, öbürü daha oturaklı, daha tumturaklı. Honda değişen motosiklet sürücüsünün beklentileri için bu iki makineyi yaparken şunları düşünmüştü ilk başta. Daha kolay kullanım, daha rahat kullanım, daha esnek motor blokları, daha az tüketim ve kolay kullanım için daha kısıtlı ama daha bol torklu makinalar. Ve buna mukabil daha güzel frenler, daha konforlu amortisörler, rahat, güvenilir, sağlam, dayanıklı makinalar. Fakat elbette o sportif, o böyle yırtıcı, o böyle C B R ulan aa, koparım ben falanları birazcık iyiliş ettiler, birazcık burdular. Şimdi aslında anlatılı, anlatacağımız hikayede makinenin bu düz şasisi, bu dört silindiri daha önceden üretilmiş olan altı yüz R R'dan gelme. Şasinin geometrisi benziyor ama elbette artık alüminyum değil çelik ve bir takım modifikasyonlar elbette yapılmış. Çünkü altı yüz R R dünya şampiyonluğu kovalayan süper sport bir motordu. Bunlarsa sana bana ve hatta belki de ikinci motosiklet olarak dört silindirli bir şey düşünen adama göre yapılmış. Ne yapıyor abi C B R serisinde C B R altı yüz elli? Rahat oturuş. Kocaman bir sele.
Böyle biraz Gundam robotlarından, Japonların o böyle çizgi film robotlarından alınma kafalar. Hem C B'de hem C B R'da. Birazcık böyle oturaklı ve kaslı bir görüntü bu tarafta. Bu tarafta da gene kaslı, biraz psikopat, agresif böyle radyatör yanı böyle ızgaraları vesairesi var ama aslında makinenin özelliği çıplaklığı ve kolay aralara girmeleri, kolay böyle virajlarda sağ sol değiştirmesi, şehir içinde daha oynak, daha güzel, daha neşeli olmak. Biraz teknik detaylara gelelim. Çünkü siz seviyorsunuz, biz de anlatmadan olmaz bu. dört silindirli bloğu detune etmişler, yani gücünü biraz düşürmüşler diyoruz ya, torkunu yükseltmişler. Bu süreçte bu makineler doksan beygir, seksen küsür beygir gibi güçlere inmiş. Bu gücün inmesiyle birlikte benzin tüketimi, yakıt tüketimi de epey düşmüş. Biz bayağı zorladık, altı litreyi geçemedik. Tuhaftı bizim için. Ben daha fazla yakacağını düşünüyordum. Çünkü böyle ah, ah diye açıyorum falan. Hani bu alet de az buz değil. iki yüz yirmi kiloya yakın bir ağırlık var. Ee, iki yüz on küsür kilo diyorlar ama yani yaklaşık iki yüz yirmi kilo civarında ölçülenler var. Her şey dahil. Dolayısıyla hani gazı açınca, abanınca böyle Boshane'nin virajlarında vesairede biraz daha fazla tüketmesini bekliyorduk. Bizi güldürdü. dört silindirli bir motor için hakikaten böyle enteresan, güzel rakam altı litre civarı. Buradaysa daha kıvraz, gene aynı blokla beraber ve aynı şanzımanla beraber şıkır şıkır çalışan bir şanzıman var. Yani vites geçişleri falan hakikaten sorunsuz, problemsiz. Hani genel olarak şanzımanın ve debriyajın çalışmasında herhangi bir sorun yok. Bunlar telli debriyaj ikisinde de ve kolay, yumuşak. Çok ağır bir şey değil yani. Şehir içi trafiğinde abi şu iki parmağım koptu, dört parmak çekiyorum, buralarım kas oldu falan gibi dertleriniz olmaz.
City bike dedik, şehir içi motoru dedik. Şehirde kullanımı kolay dedik. Hakikaten öyle. Fakat biraz biraz yol uzayınca sele Toto'da sıkıntı yapıyor. Bunu söylemeliyiz. Hakikaten ömür bitiyor yani. Ah dötüm.
Peki, geçen C B ve C B R serisinde, altı yüz elli serisinde bir takım şikayetler vardı vatandaştan. Bir tanesi hani led far istiyoruzdu. Led farlar gelmiş. İkincisi amortisörlerdi. Bu Showa'nın çift ezilen valfli bir şeyli subaplı amortisörü diyorlar ön takım için. Eskiye göre daha güzel yol tutmayı sağlıyor. Daha çok bilgi veriyor yolda ne olduğuyla ilgili. Fakat tabii ki konfor için yapılmış amortisörler olduğundan öyle yarış motoru gibi fazla zorlarsak bir yerden sonra adamın yanağı asfalt yapabilir. O yüzden çok böyle <laughs> falan o işleri bekliyorsanız yanlış adrestir bu motorlar. Arka amortisör ProLink sistemi yok, direkt olarak bağlı. Buna mukabil eski C B R altı yüz elliye göre iyileştirilmiş bir arka amortisör var. Hem bunda hem onda. C B altı yüz ellide de öyle.
Oh, hoppa. Arka amortisör de biraz sert tarafta mı kalıyor acaba? Bir de o direkt bağlı ya arka amortisör. Onun Fark ettiriyor hakikaten yokluğunu.
Buna mukabil arka maşanın esnememesi için döküm ve alüminyum güzel bir arka maşa kullanılmış. Bu tip genelde dört silindirli altı yüzlük motorlarda arka maşayı bazen balkon demirinden çeken firmalar var. Bu öyle değil. Bunda hakikaten alüminyum ve böyle döküm, şekilli, profilli falan nefis bir şey kullanmışlar. Yol tutuşu ve yol performansını etkileyen en önemli faktör tabii ki bir de lastik konusu var. Ee, her ikisinin de üzerinde Dunlop'un D iki yüz yirmi iki Sportmax lastikleri var. Sert hamur, uzun ömürlü dayanım vesaire ülkemiz şartlarında, ülkemizin kötü asfaltında elbette güzel randıman veren lastikler değildir olmasına rağmen biz Bozhane'nin güzel asfaltında bol bol böyle lastiğin sonuna kadar geldik. Bakalım ne oluyor diye. Yalnız uyaralım, yazın motorunuza gazlayacaksanız lütfen sabahın köründe ya da akşam serinliğine doğru yapmaya çalışın. Asfalt sıcakken kayar. Biz o yüzden sabah dörtte beşte yapıyoruz bu işleri. İyice gazladık. İyi, fena değil, gidiyoruz falan. E bir de durmak lazım. Frene abanınca ne oluyor? Enteresan bir şey. Ağırlıktan kurtarmak için Honda her iki motorda da taşıyıcı kullanmamış disklerde. Diskler direkt olarak janta bağlı. Burada gördüğünüz diskin taşıyıcısı değildir. Bu A B S'nin okum, okuma sensörü o tırnaklar. Dolayısıyla oradaki taşınan yükü amortisörün kuvvet vermediği, daha doğrusu amortisörün taşıyamadığı kısımda ağırlığı azaltmak için böyle bir girişimde bulunulmuş.
Kimsenin kural tanımadığı İstanbul trafiğinde hayatta kalabilmek için gereken kıvraklığa, frenlere ve bir miktarda gidişe sahip bir motor C B altı yüz elli.
Sizi rahatsız edebilecek konular. Bir, bizi çok rahatsız etti. Kumandalar. Kumanda düğmelerinde nedense bu Honda'nın bu icadı olan kornayı ortaya koymalar, sinyali aşağı almalar, o par-, baş işaret parmağıyla sıktığımız selektörün iptali, buraya bu böyle garip bir şekilde falan. Bunlar çok mutsuz ediyor insanı.
Kornanın yerine uyuzum ya. Bunu yapmayacaktınız abi. Selektörü falan niye değiştirdiniz ya? Mis gibi yeri vardı. Yani bu Bu icatlar sinir bozuyor.
Gösterge panelinde bir fakirleme var. Eskiden vites göstergesi vardı, artık yok.
Şu gösterge tablosundaki vites göstergesinin olmayışı, yani eskisinde varken yenisinde olmayışı özellikle bir düşündürdü ya. Yani bunu niye niye geç çaldınız ki? Ne güzeldi o orada.
Bir de tabii ki bu Ö T V'den ve dövizin zıplamasından nasibini alan fiyat var ki o hepimizin yüreğinde bir yara. C B R altı yüz elli bugünkü fiyatı kırk bin liraya geliyor yaklaşık olarak plaka dahil. C B altı yüz elli o da otuz yedi otuz sekiz bin lira civarına geliyor. Bayi fiyatları bunlar. Evet, A B S'si olan dört silindirli, nispeten güzel konforlu amortisörleri olan ortalama şehir motosikletleri, yani orta sınıf şehir motosikletleri. Fakat yarış motorları değil bunlar. Spor böyle grrrr, yırtarım ortalığı motorları değil ikisi de. Çünkü hem ağırlıkları fazla hem de ona göre o kadar çok güç üretmiyorlar. Buna mukabil çok güç üretmeyince de az yakıyorlar. Dolayısıyla hani bütçesini düşünen, biraz daha ben zaten buraları kovalamayacağım diyen adamın motosikleti diyebiliriz. Fiyatlar, durumlar bu motorlarda böyle. Çok sevdiğimiz arkadaşımız, dostumuz, eskiden bizimle çalışan, şimdi kendi kanalı olan, kendi mecraları olan, aynı zamanda televizyonda da programlar yapmış İpek Süleymanoğlu'nu davet ettik. Sağ olsun kırmadı bizi, şereflendirdi. Çok teşekkür ederiz geldiğin için. Ve C B altı yüz elli F'i sürdü. Bakalım ne diyor? Mikrofon sende, kameralar sende.
Bu gördüğünüz motosikletin önce iyi yanlarından başlamak istiyorum size. Öncelikle bu motosikleti ben bir kafenin önünde ya da dışarıda görsem şöyle bir incelemek isterim. Çünkü renginin duruşu, işte malzemenin kaliteli oluşu beni etkileyecek ve etkiler de. Ee, onun haricinde de kullandığımda gün içerisinde fark ettim ki rahatça aralara girebiliyorum. Bu benim için bir rahatlık çünkü trafikten hemen çıkıp gitmek istiyorum yoldayken. Bunun haricinde de selesi gayet rahat, yumuşak. Yani sürüşte konfor benim için gayet sağladı. Bayağı rahattı. Vites aralarındaki geçişleri de çok beğendim. Bir de bana gelen en önemli sorulardan biri, sizin boyunuz kaç? İşte ben kullandığınız motosikleti kullanabilir miyim diyorlar. Ben bir altmış boyu civarında bir bayanım. Evet, bugün bu motosikleti kullandım ve gayet rahat ettim. Kilosu da çok e, bana zorluk çıkartmadı ve gayet rahattım. Şöyle bir problem yaşadım. Ayaklığı kapatmak ve açmakta bir sıkıntısı var. Çünkü sürekli ayağın e, kendi pedalına çarpıyor ve sen ayaklığın açılıp açılmadığından emin olamıyorsun. Bir o problemi var. Bir de göstergelerinde e, hangi viteste olduğunu göremiyorsun. Birçok, yani benim şu an kullandığım motosiklette de yok.
Ama işte bu bazıları için kötü olabiliyor, sevmeyebiliyor.
Tabii ki Honda kalitesi deyince de malzeme ve işçilik, hani böyle her bir şeyin jilet gibi olması, böyle ev ödevini zamanında, hani hafta sonu gelir cuma akşamından ev ödevini yapar. Böyle defterlerinde yazısı inci gibidir. Bütün notlar on falan. O çocuk aslında Honda biliyorsunuz. E bu motorda da o yüzden bütün o işçilik, malzeme hep jilet. Hep tertemiz. Euro dört emisyonundan nasibini aldığı için C B R da C B de fıs diye gidiyor abi. Hiç ses çıkarmıyorlar. Altlarında böyle leğen gibi kazan var. Egzoz kazanı. Hiç ses çıkmıyor. Çalıştığını anlamıyorsun hayatım. Fıs fıs. Öyle sakin, öyle munis. Dolayısıyla bu motorlardan birini alırsanız konudan komşudan küfür yemezsiniz. Egzozu değiştirmediğiniz sürece. Şimdi bu kadar lafın üstüne hep soru geliyor. Abi beğendim mi beğenmedim mi? Beğendim mi beğendim. Aldım mı alayım mı almayayım mı? Alayım mı almayayım falan. Abi şimdi bak, senin beklentinle benim beklentim farklı. Belki benim beklentim böyle arada bir ruh halime göre munis ve sakin gitmektir. O zaman beğenirim. Belki benim beklentim arada böyle sürekli altında kaka yaptırmaktır korkudan. O zaman beğenmeyebilirsin. Dolayısıyla beklentinize göre bakmalısınız bu motorlara. Eğer munis, güzel, şekil, bozulmayacak, uzun süre kullanılacak ve az yakacak dört silindirli motor arıyorsanız, şehir içinde ya da uzun yola da gelebilen bir alternatif arıyorsanız bunlar doğru adrestir. Beklentimize göre motorlara bakalım. Biz, bizim beklentimize olan o böyle ah, ah karnıma kramp girdi, İndim abi, böyle ensemden ter sızdı falan, onlar olmadığı için biz o kadar çıldırmadık.